Cümleten selamünaleyküm, ben Dtaro. Mobile Legends'da yeniliklerin ardı arkası kesilmiyor. Şu yeniliklere bir hızlıca bakmaya geçelim. Tabii ki dostum geçmeden önce artık her zaman klasiktir. Aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Desteklerin önemli. O zaman hızlıca videomuza başlayalım. Tabii ki de sen like'larını attıktan sonra. Let's go. Hızlıca ilk yeniliğimizle bir başlayalım. Soul Vessel etkinliğinde Premium Part 2 orijinal sunucuya eklendi. Hızlıca yükleme ve harcama görevlerini yapıp şu etkinliği bir patlatmaya başlayalım. Tabii ki de yüklemelerimizi Playcell'den hızlıca ben bir yüklememi yapıp geleyim. Yüklememi yaptım. Birazdan hesabımda olur zaten. Ben o yüklenesiye kadar bir ilk onluyu bir çevireyim. Hadi bire bismillah. Kostüm atar mısın kuzim? Haydi bakayım. Maalesef maalesef olmadı. 1279 parça birikti. Premium tedariklerde harcamalar tamam. Yükleme de birazdan düşecektir. Şuradan bir kostümü takas edeyim. Ben ilk olarak Clint'in bu Soul Vessel kostümünü istiyordum. Hızlıca takasımızı gerçekleştirelim. Bir de premium tedariklerden gidip Clint atmıyor mu? Videoda hüsran olurum. Bu arada çok güzel kostüm efektleri de gayet nice. Tamam diyelim, elmasım da geldi zaten. Premium tedarik tarafından hızlıca geçelim. Hepsini al dediğimde 28 tane biletimi aldım. Daha demin bir tane bilet toplamıştım. Onunla beraber 29. Bakalım inşallah Clint atmaz. Clint atarsa cidden benim için baya baya hüsran olacaktır. Aralarda şu Cecilia'nı at, Benedetta'yı at. Şurada bir bayram edelim. Hadi kuzum at bana o kostümü. Vermiyor. Son 18 tane bilet verecek misin? Nerede? Ver hadi. Verir misin? Veriyor musun? Vermedi. Allah Allah. Son 13 tane. Vermiyor. Son 11 tane. Son 10 tane. 9. Bunlar da bir kostüm at da biz de bir bayram edelim ya. Haydi. De haydi. De haydi. Son 2. Hadi bunu da bir animasyonlu vuruyorum. Kostüm müsün? Nerede o günler? Çekiliş ödülleri diyelim. Şunu da bir toplayalım. Oo, gayet güzel. Buradan 10 tane daha bilet aldık. Devam. Devam abi. Devam. Hadi bakalım kostüm ver. Yine vermedi. Devam ediyoruz. Teklilerden kostüm çıkartabileceğiz mi bakalım. Son 8. Çerçeve zaten vardı. Son 4. Ne kalmış ödül havuzunda? Şöyle bir bakayım. Bari emojilerden alabileceğimiz bir şey var mı eşyalar tarafında? Emülasyon efektini at bro. Bari emülasyon efektini at. Haydi. Son bir tane. Ah be. Neyse 481 parça birikti. Şuradan bir 500'lük daha vuralım. Yine gelmedi. Ah, çekiliş ödüllerinden bir sonrakini topluyoruz. Toplamda kaç parça oldu? 689. Ben buralarda günlüklerle devam edip bir tane daha buradan kostüm almaya çalışacağım. Büyük ihtimalle Cecilia'nın kostümünü alırım. Genelde mid ADC tarafına gidip geliyorum. Bazen Expo oynuyorum. Belli olmuyor. Neticede Mobile Legends Bang Bang Türkiye tarafında oynuyorsanız eğer her lane'i oynuyorsunuz. Ama genel olarak Benedetta oynadığım çarlardan bir tanesi de değil. Beceremiyorum daha doğrusu. Becerebilenlerin eline koluna sağlık. Bende öyle bir şey yok. Allah al bir tane daha vurdum.
Ah, gelmedi. Neyse, sağlık olsun. En azından bir tanesini aldık. Diğerini de artık günlük çevirmelerle 16 gün boyunca tek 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 deneyip oradan çıkartmaya çalışacağım. Sizlere neler çıktı, kaç puan çıktı yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Shorts içeriklerimde bahsetmiştim ama burada da bir küçük değineyim dedim. Eudora'nın revamp'ı 29 Ocak'ta bizlerle olacak. Kofi İşbirliği de 30 Ocak'ta bizlerle olacak. Bir sonraki yeniliğimize hızlıca geçelim. Test serverına yeni yama notları gelmiş. Onların her zamanki gibi klasiktir. İlk olarak İngilizcelerini sonra çevirip tek tek Türkçeleştireceğiz. İlk olarak kahraman düzenlemeleriyle bir başlayalım. Hanzo karakterine buff getirmişler. Lucas karakterine nerf getirmişler. Soyo karakterine buff getirmişler. Florn'a buff getirmişler. Sora'ya nerf getirmişler. Yuzong'a buff getirmişler. Geçen yamada nerf yemiş, haberiniz olsun. Bir önceki yamaya bakın. Ondan sonra buradaki yamayı değerlendirin. Geçen hafta nerf yiyenler var. Onların birazcık düzenlemelerini yapmışlar. Bununla beraber de bir tane ekipman düzenlememiz bulunmakta. Şimdi artık Türkçeleştirip tek tek bakmaya başlayalım. Hanzo karakterinin buff'ında ultisinin bekleme süresi 24 ile 16 saniyeden 24 ile 14 saniye aralığına çekilmiş. Lucas karakterine nerf getirmişler. Beceri 1'in kahramanlara, minyonlara vurma sonucundaki can yenilemesi %8 maksimum can yerine artık %6 maksimum can olarak nerflenmiş. Theo karakterine buff getirilmiş, tüm skill'leri 9 ile 7 saniye aralığından 8,5 ile 7 saniye aralığına çekilmiş. Florn karakterine buff getirmişler. Pasif tarafında Umut Çiçeği hasarı 60 artı 4 çarpı kahraman seviyesi artı %40 toplam fiziksel saldırı artı %30 toplam büyü gücü yerine artık 120 artı %40 toplam fiziksel saldırı artı %30 toplam büyü gücü olarak güncellenmiş. Sora karakterine nerf getirilmiş, ulti tarafında yıldırım formunun bekleme süresi 20 ile 14 saniye aralığından 24 ile 16 saniye aralığına çekilmiş. Yuzong karakterine buff getirilmiş, pasif tarafında kalıntı yığını başına temel hasar 10'dan 20'ye çıkartılmış. Ve kahraman düzenlemelerinde son olarak yenilenmiş Aulus, Saber, Phoveus, Louis ve Obsidia için yapılan ayarlamalar geçici olarak geri alındı. Bu düzenlemeler önümüzdeki hafta gelişmiş sunucuya geri dönecek. Önümüzdeki haftada yama notları bomba gibi olacak gibi gözüküyor. Zhuxin, Joy ve Matilda için yapılan düzenlemeler iptal edildi şeklinde bir açıklama mevcut. Ve gelelim ekipman düzenlemeleri kısmına. Şeytan Avcısı kılıcı. Ekipmanın HP yenileme potansiyeli biraz azaltıldı. Pasif tarafında HP yenilemesi 20 artı 4 çarpı kahraman seviyesi iken 10 artı 4 çarpı kahraman seviyesi olarak nerflendi. Sevgililer Günü etkinliği tanıtım afişi etkinlik 1 Şubat'ta bizlerle olacak. Exorcist ve Funny Legend etkinliği ile alakalı bazı detaylar. Exorcist Part 2 Portrait Splash Art'ları yayınlandı. Ruby, Phoveus ve Saber karakterlerine Exorcist Part 2 kostümleri getirilmesi planlanıyor. Oyuncu efektleri de yayınlandı. Hepsi birbirinden güzel kostümler olmuş ama efektleri daha tam oturmamış. İlerleyen zamanlarda efektlerin tam oturduğu halleri gelecektir. İlk olarak Mobile Legends tarafına bir alkış tutmak istiyorum.
Sonunda Phoveus karakterine güzel bir tane kostüm getiriliyor. En baba serilerden bir tanesi Exorcist Phoveus. Oyun içi efektleri yayınlandı. Zibilyon tane kostüm olan ama her kostümü birbirinden güzel olan karakter. Ruby karakterine Exorcist Part 2'de kostüm getirilmesi planlanıyor ve oyun içi efektleri yayınlandı. Saber karakterine Exorcist Part 2'de kostüm getirilmesi planlanıyor. Oyuncu efektleri yayınlandı. One Piece'teki amirallere benzemiş birazcık. Alucard karakterinin revamplanmış Legend kostümünün bitmiş hali. Bir yenilik videosunun daha sonuna geldik. Güncellemeler hakkındaki yorumlarını aşağıda belirtmeyi unutma. Desteklerin önemli. Bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de videoyu hype'lamayı lütfen unutma. Neticede ücretsiz ve desteklerin önemli. Bir sonraki güncelleme videosunda görüşünceye dek Allah'a emanetsin. Sayonara.